Selamlar arkadaşlar, Üniversite Top'ta Cassiopeia oynayacağım. Cassiopeia çok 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 değişik bir build var abi. O build'i size göstermek istiyorum. Tabi build ee, normalde Vladimir'e karşı yapılır mı? Yapılabilir ama yine de yapacağım, göstereceğim size. Oy, Nautilus varsa abi kesin invade vardır diyecektim ki geç kaldık. Ölmüş. Şimdi olayı anlatıyoruz arkadaşlar. Cassiopeia ee, şu item normalde kastığınız zaman mana yetişmiyor. Ama bu itemi kasacağız abi. Sonra şunu alacağız. Ondan sonra bir tane daha alacağız mana yetişsin, onu da zaten göreceksiniz abi. Hala burada abi adamlar. Buraya yardım lazım. Buraya gitsem var ya, E'ye bassam. Gragas'a Gragas'a. Çok güzel, çok güzel. Çok iyi be takım. Hadi aslanım benim. Vur ona da. Buraya Renekton. Kucağına kill geldi. Ah be. Evelynn flash atmaz, Renekton alsa o kill bayağı iyi olurmuş ama olsun. Güzel, Vladimir geldi buraya. Biraz takasa girmeyeceğim. Farm atacağım biraz. Çünkü burada kesmemiz mümkün değil abi şu an için. Bir yerden sonra belki keseriz. Şimdi Vlad'ın sıkıntısı şu: kule altı farm alamıyor. Yani E'yi atması lazım ki minyonlar geldiği zaman at alamıyor. Minyonlar varken o E atsa da alamıyor abi. Adam doşlamıyor bile, sabit duruyor. <laughs> Doşlar dedim, sabit duruyor çocuk. Şimdi yenilmezliğimiz için, yenilmezin açılması için bayağı vurmamız lazım. Bu da mümkün gözükmüyor şu an için. Yeni takası girmek de normal olmaz bizim için. Karşı jungle'ı gördük. Böyle çekilişlere katılıyorsunuz inşallah Discord'da arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Canlı yayınlarına gelmenizi istiyorum. Gelirseniz çok iyi olur. Mentalim patlıyor. Gelin destekleyin biraz da mentalimi toparlarız belki. Lan milyon kaçıyor ya. Konuşurken oyun oynamak çok zor işten ya. Aa, sezon üçte sporculara karşı oynayan şey muhabbeti var. Ya Apop kanka sen şimdi oyun oynuyorsun ama işte sezon üçte falan oynamışsın, dörtte oynamışsın. E şimdi oyuncu yok kanka. Şimdi oynuyorsun ama o zaman millet oyunu bilmiyordu kanka. Muhabbet yapanlar var ama sezon üçten, sezon ikiden hatta şu ana kadar hala espor oynayan espor oyuncuları var. Ve onların yerinde kapabilecek espor oyuncuları daha çıkmadı piyasaya. Yani aslında şöyle diyeyim ben size, şu anki lige bakarsanız hani herkes, yani genç oyuncular çok az. Hep böyle benim gibi eski kurtlar var yani. Ya da benden iki üç yaş küçükler var. Çünkü hala iyi oyuncu yok yani. Öyle şey değil yani. Oğlum işte
Umurumda
senin yaşındayken vardı şu an yok muhabbeti boş işler. Muhabbeti yapanlar oluyor, yapmasınlar. Çok cringe oluyor. Mide bulandırıyor. Yapmayın lütfen. Çünkü hala şu an ligde bile yani dediğim gibi yani Faker'ı görüyorsunuz kaç yaşında da hala oynuyor. Çünkü oyuncu yok. Faker'ın yeni attığı çocuk neydi? Unuttum adını ya. Bir tane O T P Zoe oyuncusu. Ne kadar kötü oynuyor ya. Ya kankam geliyorum ya. Bana buraya koş. Oğlum buraya koş. Ben geliyorum. Bana koş.
bulamazsın.
Evet kanka.
<laughs> Abi çok iyi değil mi? Burada üç kişiyiz, Yasuo adamı kovalıyor hala. Yani şey muhabbetleri yanlış bence ya. Mesela şu an şey muhabbeti yapılıyor olabilir, bilmiyorum. Geçen sezon West'te plat olursun falan muhabbeti vardı. Gittik Master'a kastık. Bu sezon mesela bilmiyorum, LoL'ü aşırı saldım ya. Yani günde üç saat oynuyorum. üç saat oynadığımda da yani öyle sıfır mentalle oynuyorum yani. Çok saldım ya. Bilmiyorum. Galiba artık yoruldum be. Yoruldum, bir tık yoruldum. Şöyle New World'e falan geçsin var ama bu kanalı devam ettiririz ya. Bu kanala belki farklı oyun teklifi gelirse tabii yönelebilirim ama bilmiyorum, bakalım. Bize şey muhabbeti var. Abi sen ne oynarsan izleriz muhabbeti var. Geçiyorum başka oyuna abi. Herkes çıkıyor yayından gidiyor başka oyuna geçince. Aynen bitti ya. Aynen bitti. Bir de bunu, bunu da söylemiştim size. Takasa girersek kazanamıyoruz takası. Çünkü manam yok şu an. Manam olunca kazanıyorum tabii ki de çok rahat. Hmm, var tamam, ben base atayım ya. Çok para var üstünde. Base atıp gelelim. Lane'i burada tutmaya çalışacağım. Burada tutarsam lane'i ne oluyor arkadaşlar? Vladimir farm kaybediyor. Hadi bakalım buraya. Gel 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 hop. Ya şu o, hoş olmuyor yani. Şey muhabbeti cidden arkadaşlar yani. Başka oyunu izleriz muhabbeti ya çok az abi yani yüz kişiden on kişi falan yani. Çok az maalesef. Yani yönelemiyorum başka oyuna. Yetenekliyim. Bakın P U B G oynadım beş ay. E-spor takımından teklif aldım arkadaşlar. beş ay sadece. sekiz sene MOBA oynadım. Sadece beş ay F P S oynadım. E-spor'dan teklif geldi. Yetenekliyiz ama insanlar izlemedi. O zaman da P U B G oynarken abi P U B G ne oynuyorsun öyle geç bilmem ne falan muhabbeti vardı. Başka oyun oynayamıyoruz çünkü sürekli geç muhabbeti oluyor. Sanki diğer oyunları kötü oynuyoruz yani. Üzüyor. Bir tık üzüyor. Goddammit üzüyor dostum. Bakalım bir iki sene sonra büyük ihtimalle salarım buralarda ya. Belki kanalın içeriğini değiştiririm. LoL çünkü artık beni yordu arkadaşlar. Oyun MOBA eyvallah, bu oyun sabır istiyor arkadaşlar. Bu oyun yüzde doksanı sabır. Sabırlıysanız abi olur. Sabır işi bu. Ama sabır işi yani. Yani istediğiniz kadar Faker levelde oynayın. Ve Faker bir split oynamadı bildiğiniz. Çünkü mentali patlamıştı. Mental toparladı şu anda. Geri oynuyor takımda. Çok önemli mental abi. İstediğiniz kadar çok iyi oyuncu olun. Mental yoksa abi hiçbir anlam yok. Ama Faker ne diyor? Biliyorsunuz solo queue'nu düzenleyen adamlar düzenlemesini bilmiyor diyor. Solo queue sistemi var ya, derece sistemi. Onu düzenleyen Riot ekibi düzgün çalışmıyor diyor. yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz haklı abi. yüzde nokta bir de işte bronzların deyimi diyeyim ben size. Çok haklı abi. Çünkü ciddi manada solo queue'da bir sıkıntı var. Aşırı dengesiz. Çok dengesiz. Mesela ben sola giriyorum tek başıma. Ee, Otofili giriyorum abi. Şu an kaldı. Otofili giriyorum. Ki takıma O T P gelirse lane'i kalsın diye. Otofili girmeme rağmen takıma otofil atıyor. Ve aynı zamanda da T P'sini kullansın yaptım hareketi bu arada. Kullanmak zorunda T P'sini. Otofil gelmesin diye otofili giriyorum. Aa, T P gitmiyor. Ne yapıyorsun lan?
E'yi atıp Q atacaktı güya. T P'yi atman lazımdı kanka, yanlış yaptın sen. Bir tane daha Q atıyoruz arkadaşlar ki e, E ile direkt keselim, manamız gitmesin. Kaçırmayalım trikleri. Bir tane daha vurayım. T P atacak büyük ihtimalle. Ya da attım bilmiyorum bir yere. Hala atmıyor T P, çok enteresan. Güzel, Bayon'a geçip. İtem bitirince zaten ölümsüz olacağız. Ne diyordum ben, unuttum lan. Ha, solo queue sistemiyle ilgili. Şimdi mesela normalde şu, geçen sene şu muhabbet döndü Riot Games tarafından. İşte solo queue'da ee, ne yapacaklardı? Solo giriyorsanız solo takım atacaktı. Duo giriyorsanız duo takım atacaktı. Bunun muhabbetini yaptılar. Bu sene ben full solo queue attım ve full duo adamlar geldi karşıya. Mid jungle diyor, bot işte support diyor. Ben tek başıma dileniyorum. Mid'de adam jungle press'i şu aksa adam vuruyor, soldan vuruyor. Dedim ki bu ne? Ondan sonra autofill gireyim bari dedim. Hani takıma çünkü O T P'ler geliyor. Adam mesela O T P Kha'Zix jungle ya da Zed mid, tamam mı? Adama şampiyonluk kalmıyor. Gidiyor Malphite falan oynuyor. Ne yapıyor? Fidliyor. Dedim bari autofill gireyim. Hani autofill giriyorum abi. Yine takıma O T P autofill'ler geliyor. Yok yani solo queue sistemi inanılmaz dengesiz. Bir de şöyle acayip şans işi. Mesela senin takımına autofill geliyorsa O T P los. Rakibe geliyorsa o loz diyor. Yani tamamen şans işi. Kime gelirse o loz diyor. Şey gibi böyle. Domdom kurşunu gibi. Kime gelirse o lose diyor abi. Kanka orada işin yaş gibi ya sanki. Sanki bana doğru yürüseydin ben seni yaşatırdım ya. Geliyorum kanka oraya doğru. Oy oy o ne öyle. Bak şunu keseyim ya. Yoksa burada mı lan? Bizim Renekton nerede ya? Kesemez biz bunu ya. Geldim ya, şuna atla bir atla atla. Atla şuna. Niye? Atlasana Renekton şunu. Hadi oğlum. Aa, Renekton skill'lere niye basmıyor lan? Allah Allah. Çok enteresan. Niye? Aa, plate kaldı. Toparmar ya. Tüh. Renekton E'si var. Q'su, W'su hiçbir şey basmadı çocuk. Çok enteresan. Açayım da plate vermeyelim çocuğa hazır. Koşmam lazım acil. Ya bu autofill muhabbeti çok bozdu LoL'ü. Aşırı bozdu. O T P'ler inanılmaz solo queue'un dengesini bozdu. Ve Riot bununla ilgili hiçbir şey yapmıyor abi. Hiç hiçbir şey yapmıyor yani. Düzeltmiyor. Geçen sezon bir sürü vaatte bunlar düzelteceğiz. Biliyoruz sıkıntıyı. İşte doşlarla ilgili böyle sıkıntı, şöyle sıkıntı. Aynı abi. Şey aynı. Çok zevksiz o yüzden solo queue maçlar. Dengesiz, orantısız. Siz sola giriyoruz. Allah lan zihni süresi bitti. Siz sola giriyorsunuz, dört Q'lar geliyor. Oyun oynatmıyor size.
Düşünsene şimdi karşı rakipte işte Evelynn Jungle var, tamam mı? Sen mid'de Zed var. Sen şey oynuyorsun. Mid'de Syndra oynuyorsun. Sürekli karşı jungle mid'e geliyor. Senin jungle'ın seni bilmiyor. Uğramıyor iş mid lane'e. Oyundan zevk alamazsın ki. Yani oyuna girersin. Oyundaki düşündüğün tek şey şu olur. Sinirlenmemem lazım, sakin kalmam lazım. Sinirlenmeden oynamaya çalışırsın. Çok kötü bir durum cidden. Bu arada arkadaşlar dünden beri on kere falan video denemem oldu galiba. İki tane video çekebildik. İlk defa düzgün takım geldi. on maçta bir. İnanılmaz. on maçta bir düzgün takım. Düşünsenize ya. on maçta bir. Orana bak. Çok saçma bir oran. Çok saçma bir oran abi. Yani on maç atarsam bir maçı eğlenerek oynayabiliyorum. O zaman insanlar niye bu oyunu oynuyor ki? Valla bok gibi oynadım burayı var. O kadar kötü oynadım ki abi. Kimse görmedi burayı, tamam mı? Burayı kötü oynadım, kimse görmedi. Bir de teleportumuz var ya. Neyse gidelim. Base atacağım ya. Bu kötü oynayıştan sonra base atmam lazım arkadaşlar. Çok kötü oynadık. Base'imizi atalım. Bu buraya gelecek mi? Gelmez ya. Ward mı atmış? Ha, burada oğlum biliyor. Ölmedim ki. Şunu zorladı. Neyse o da ulti attı. Ben de attım. Ee, mana lazım ya. Şunu alsak. Alalım. Mana dayanmıyor. Mana dayanmıyor. Da sen bir çık oradan istersen. Hmm, freezelersem plate alamayacağım. Freezlemiyorum abi. Nerede bu? Gitmiyor base'e. Güzel. Teleport harcamak istemiyor galiba. Okey. Tık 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 abi. Tık tık tık. Ay bir tanesi sıkıntı oldu. Tamam güzel. Bu adam bizi kesti. Bir flash koysa öldüm abi, biliyor musunuz? Ama canımı fullerim ya. Atacak. Aha. Ay. Oha, sekiz yüz gold vardı lan. Ne ara o kadar killim var? Oo, çok fetmişiz biz arkadaşlar. Kardeşim Vladimir Dostoyevski'miz nerede? Aa, T P attı. Niye T P attı lan? Allah Allah. İtem bekledi galiba. Aynen bot almış. Okey. Bir tık daha dikkatli oynasam iyi olacak ya. Çok gereksiz hareketler yapıyorum. Gereksiz adama bir şeyler veriyorum. Gereksiz hareketler yapmamak lazım. R atarsam ölüyor ya galiba. Değil mi? Güzel, güzel.
Ulan. Ay! Kötü oynadık lan buraya. Yine kuleye öldük değil mi? <laughs> Yine kuleye öldük ya arkadaş. Bir kaydım kuleden ya. Adam çok kule altı oynuyor. Keseyim diye zorluyorum. Ölüyoruz kuleye. Yapmamak lazım. Bir tane E atsam ölüyormuş. Flash atmaya da gerek yokmuş ya. Yemişim Q'yu son anda. Kardeşim ben bir farmlayayım hızlıca. Bir farm çakalım. Bir farm çakalım abi hızlıca. İyi durumdayız. Vladimir ben niye sürekli dive denedim ya? Dive denedim öldük herife sürekli abi. Çok dive denedik ya çocuğa. İtem bitti. üç yüz altmış yapamadık ama. Neyse bitince daha az yaparız. Mana sıkıntısı biraz çekiyoruz arkadaşlar bu build'de ama fight beş yapıyor bu build. Geliyorum abi. Bizim bot lane akıyor. Jungle akıyor. Mid akıyor. Allah'ım ağlayacağım ya. Gözlerim doluyor. <gasps> Biz top lane'de oyunu bitirdik. Oyun bitmiş yani top lane'deki fight bitene kadar. Allah'ım ağlamak istiyorum ya. Düzgün takım geldi ya Rabbim ya. Varus iyi durumda. Varus iyi durumdaymış. Varus iyi durumdaymış abi. Bütün yok değil mi? Allah. Yapma be bro be. Aha ultisi varmış ya. Ben bir T P atsam mı ya buraya? Demek ki oraya giriyor ama T P atacak ward var mı? Var. Burada adamlar burada ama kesmek istiyorum. Gragas'a bilendim ben ya. Allah Allah yok burada. Gragas güzel oynuyor. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Adam üç on üç on ama iyi atlıyor sağdan sola. Çok gıcıksın sen ya. Yırtıcı açıyor. İleri geri, ileri geri at gibi koşuyor.
Ama öyle
Neyse çıktık oradan. Çıktık oradan. Güzel. Farmımız aslında bir tık zayıf ya. Bir tık bir tık zayıf farmımız. Buraya ben itiyorum ama adamlar sanki bana gelecek gibi. Ultimiz yok.
gel. Gözlerimin içine bak.
Bence geliyorlar ya buraya. Yok gelmiyorlar. Okey gidiyorum. Yasuo beni çok bozuyor. Yasuo'dan bir tık korkuyorum abi.
Benden öyle kolay kolay kurtulamaz.
Gıcık herif ya. Çok gıcık oynamıyor mu Gragas?
Güce ulaşmak için bir araç sadece.
<laughs> Oğlum ya. Oradan vuruyor, oradan kaçıyor.
Gel buraya. Tamam güzel. Uh! Bu ne yapıyor? Yetişemedim ki çocuğa. Gidene kadar üç gün geçti. Çar koşmuyor. Bacaklarım yok ya, koşamadım. <laughs> Bacaklarım yok, koşamıyorum.
Sana çok şey
Gragas fena ya. Fena fena yam yam gibi oynuyor. on iki yorulmuş ama yam yam gibi oynuyor herif. O korkutucu lan oynayışı çocuğun. Bir yere bir yere yapıyor. Uçuyor kaçıyor bir şey yapıyor. Sıkıntı bende. Adama dönüp dalmasam hiçbir şey yapamaz. Dönüp daldığım için rahat oynayabiliyor.
Ben her şeyi hallederim.
Tam paramız çıktı. İtem alayım ya gidip. İnceli kesiyor mu? Kesmiş zaten.
Tazeleyip geliyorum.
Arkadaş kafama flash mı attı o? Hex flash atmış. Peki bir zorlamasam mısınız burayı? Ben çünkü ölüydüm. Yeni doğdum. Teleportum da yok.
Hoş
Gelemiyorum da.
Geri.
Güzel. Önüne Gragas'ın aynen aynen güzel güzel. Kalista'mız iyi durumda ya. Ama Varus'a dikkat etsin. Varus W iki alabilir onu. Ay güzel can çekiyor. Çok iyisin kanka. Ben madam orman döneyim. Minyonu bufflayamam. Şeyim yok. Adam orman dönelim. Güzel güzel. Adam orman farmlayalım.
Evet, sürünüyorum.
Geldim abi.
Gel seni de sürünüyorum.
Bunu kesebilir miyim ya? Kesemedim ya. Çok gıcık Nautilus ölmüyor. Çok tank ya bunlar. Bu ne böyle? Atacağım lan bana. Güzel. Güzel. Yaklaş şuraya. Şu abi şu abi. Oha Vladimir niye öyle fazla vuruyor abi? Ne vurma. Lan bizim Evelyn'miş o. Attım yere bak. Ay Vladimir geldi.
Sabırlı olacaksın. Gördüklerine inan.
Ne oldu? Biri bir şey attı oraya.
Adımına dikkat.
Bir şey yapamıyoruz ki, adama tek attı gelip. Ne kadar güçlü çarla. Oha, o da tek attı. Bu ne? Adam kaça kaça tek atıyor. Çok bozuk çarsın ya. Kesler kesler an kesemediler. Adam her şeye tek atıyor abi. Koşa koşa tek atıyor. Böyle yapı olacak şimdi herif. Şuna bak, ölmüyor la. Öl lan. Öl lan. Ah be, öldü be. Hadi aslan be. Hadi hadi. Dur Gragas be. Yam yam gibisin be Gragas. Ah be yam yam ya. Vurkaç vurkaç yapa yapa mahvetti çocuğu, patates etti ya. Ejder'e geliyorum abi. Ya da bir R atmam lazım koşarken. R atarsam win maç.
Alnında
Kes abi. Oo, herkes vuruyor çıkıyor vuruyor çıkıyor ya. Neyse şunu alın. Sen mi ya? Smite mi aldı? Buraya yardım lazım ya. Bu ne abi?
Dikkatli ol.
Güzel güzel. Var mı hayatta kalan? Gragas var. Bitirelim bu oyunu. Bu oyun uzarsa sıkıntı ha. Ejder'i iyi aldı ama çocuk da oyun uzarsa sıkıntı. G G V P iyi bari. Adamlar güzel oynuyor. Bir şey değil mi? Eğlendim ya oynarken. Hafif tırstım. Adamlar çünkü çok shutdown aldı. Comeback'çi de hafif tırstım ama güzel oynuyor bence adamlar. Gragas çok fena. <laughs> yirmi kere ölmüş. Herif oyun taşıyordu ya tek başına. Helal olsun vallahi. Uzaylı kahraman verelim lane swap attığı için abi. Yasuo'ya karşı oynamak istemedim Cassiopeia çünkü çok sıkıcı abi. Adam double açı vuramıyoruz. Bundan Karaday rap edebiliyor muyum? Gayet iyi oyundu. Adam at sümüğü on altı kere ölmüş. At sümüğü. Çok ölmüşsün be kanka. Yani ama Vladimir fena fena. Vladimir oynayabilirsiniz arkadaşlar. Vladimir'le bu arada V S Changer olan var diye biliyorum. Pro'de de var. Yani şampiyon cidden inanılmaz güçlü. Cassiopeia build'de oynayabilirsiniz. Buraya bir bench alıp buraya bir Rabadon ya da büyü nüfusu alırsanız, Rabadon alsanız daha çok iş yapıyor. Hani bu build'in olayı şey. Tank, fight uzun süre kal, ölme build ama Vladimir'e çok shutdown verdik. Adam bayağı fetti yani. dört item bayağı fetti. O yüzden normal hasar vurması. Teşekkür ederim arkadaşlar. Canlı yayınları bekliyorum. Kendinize görüşürüz. Bay bay.